Davetle ilgili hazırlıklar nasıl gidiyor? Bana bak, hiçbir aksilik olmaması lazım. Bu parfümün bomba gibi düşmesi lazım piyasaya.
Merak etme, orada olacaklar. VIP listemiz de tamam. Program şöyle. Önce davet, sonra mağaza tanıtımı, sonra da yemek. Mağaza 2 gündür hazırlanıyor. Yeni koleksiyon her köşede sergilenecek. Ben İtalyanları karşılamaya gidiyorum Erol Bey'le birlikte. Bayağı görkemli bir karşılama olacak onlara da.
Tamam, görüşürüz. Alo? Elif, hazır mısın? İyi, ben konuştum bölüm şefiyle. 10 dakika sonra kapıda buluşalım. Şu elbise işini halledelim.
Tamam Ömer Bey. Burak Bey, ben çıkıyorum. Herhalde Ömer Bey size...
Ha evet, haberim var, merak etme, gidebilirsin.
Tamam.
Kesin yine kaytaracak. Şunun haline baksana.
Hanımlar, sohbeti kesin de işinizin başına dönün.
Biliyor musun? Şimdi afişler İstanbul'un ve bütün büyük şehirlerin billboardlarına asılıyor.
Bu çok tuhaf bir şey. Herhalde birkaç gün sokağa çıkmam.
Merak etme, alışırsın. Hem bir süre sonra hoşuna bile gider, bu iyi bir şey. İnsanlar seni parmakla birbirlerine gösterecekler.
Ay, bu çok fena. Nesi iyi bunun?
En azından parfüm reklamı için iyi. Neyse, sen canını sıkma. Zaten utanılacak bir şey yapmadın. Ya sen iyi bir şey yaptın. Reklam çok güzel oldu. Böyle tanınmanın bir sakıncası yok.
Haklısınız. Ben de kendimi tanıyamadım fotoğrafta görünce. Bir başkası bakıyordu sanki.
Birkaç saat içerisinde daha da tanıyamayacaksın. Bu gittiğimiz güzellik salonunun sahibi benim bir arkadaşım. Seni hazırlamak için sabırsızlanıyor.
Öyle mi? İnşallah çok abartmaz.
Ya merak etme, tam senin havana göre bir şeyler düşündü. Hem elbise de çok güzel. Vallahi ben şimdiden merak ediyorum. Mehmet, biliyor musun? Elif Hanım meşhur oluyor.
<laughs>